Merhabalar, Olumlama Lab kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün iki bin yirmi beş yılında Yay burcunu bekleyen büyük değişimleri, bilinmeyen sırları ve spiritüel mesajları konuşacağız. Yay burçları için iki bin yirmi beş yılı, özgürlüğü yeniden tanımlama, içsel keşifler yapma ve hayatı daha derin bir perspektiften değerlendirme yılı olacak. Maceraperest, keşfetmeyi seven ve özgürlüğüne düşkün olan yay burçları için bu yıl, daha bilinçli hareket etme, ruhsal farkındalık kazanma ve sorumluluklarla yüzleşme yılı olacak. Bu süreçte Satürn ve Neptün'ün Balık burcundaki etkisi, yay burçlarını özellikle aile, içsel güvenlik, bilinçaltı ve duygusal denge konularında sınayacak. Aynı zamanda Jüpiter'in enerjisi, kariyer ve finansal konularda büyük fırsatlar getirirken, bazı yay burçlarını yeni bir eğitim veya yurt dışı bağlantılı projelere yönlendirebilir. Bu yıl, yalnızca dış dünyayı keşfetmek değil, kendi iç dünyanızı da keşfetmek zorunda olduğunuz bir yıl olacak. Aşk, iş, spiritüel gelişim ve bireysel dönüşüm konularında bilinmeyenleri keşfetmeye hazır olun. Bugün yalnızca yüzeysel astrolojik tahminler yapmayacağız. Derinlere ineceğiz. iki bin yirmi beşin Yay burcu için nasıl bir ruhsal dönüşüm yılı olacağını keşfedeceğiz. Hazırsanız iki bin yirmi beşin Yay burçlarına getirdiği fırsatları ve dersleri birlikte inceleyelim. iki bin yirmi beş Yay burcu, özgürlük ve derinlik arasında denge. iki bin yirmi beş yılı Yay burçları için özgürlük anlayışlarını yeniden tanımlayacakları ve içsel keşifler yapacakları bir yıl olacak. Öne çıkacak temalar şunlar olacak. Özgürlüğü daha bilinçli ve sorumluluk bilinciyle yaşamak. Maddi konularda uzun vadeli planlar yapma gerekliliği. İlişkilerde bağlılık ile bağımsızlık arasında denge kurmak. İçsel huzuru bulmak için daha fazla ruhsal çalışmalara yönelmek.
Eğitim, seyahat ve kariyer fırsatlarını değerlendirmek. Bu yılın en büyük mesajı şu olacak. Özgürlüğün yalnızca dış dünyada değil, iç dünyanda da var. Gerçek özgürlük, zihin ve ruh dengesiyle gelir. Yay burcu iki bin yirmi beş Kariyer ve finansal dönüşümler. Yay burçları için iki bin yirmi beş yılı, kariyer açısından büyük fırsatlar ve maddi sorumluluklar getirecek. Bu yıl özellikle eğitim, akademik kariyer, medya, turizm, yayıncılık, hukuk, felsefe, yabancı diller ve uluslararası ticaret gibi alanlarda çalışan yay burçları için büyük açılımlar olabilir. Bu yıl iş hayatınızda şu konular ön plana çıkacak. Yeni bir eğitim sürecine girme veya akademik kariyer yapma fırsatı. Yurt dışı bağlantılı işlerde veya projelerde ilerleme. İş hayatında yeni bir yön belirleme ve cesur kararlar alma. Maddi kaynakları daha bilinçli yönetme ve finansal güvenliği sağlama. Özellikle Mart ve Temmuz ayları, kariyerinizde önemli değişimlerin yaşanabileceği zaman dilimleri olacak. Eğer kendi işinizi kurmayı veya yurt dışına taşınmayı düşünüyorsanız, bu yıl harekete geçmenin tam zamanı olabilir. Bu yılın iş hayatındaki ana mesajı şu: Büyük düşün, ancak detayları gözden kaçırma. Özgürlüğünü korurken planlı hareket et. Yay burcu iki bin yirmi beş Aşk ve ilişkilerde dönüşüm. Yay burcu için iki bin yirmi beş yılı ilişkiler açısından büyük kararlar ve yeni başlangıçlar getirecek. Bu yıl aşk hayatınızda şu konular ön plana çıkacak. Bağlılık ve bağımsızlık arasındaki dengeyi sağlamak. Özgürlük ihtiyacını ilişkide doğru şekilde ifade etmek. Gerçek aşk ile geçici tutkular arasındaki farkı anlamak. Duygusal olarak derinleşme ve yüzeysellikten uzaklaşma. Eğer uzun süredir devam eden bir ilişkiniz varsa, bu yıl ilişkinizde yeni sınırlar belirleme veya ileri bir seviyeye taşıma süreci olabilir. Eğer ilişkinizde belirsizlikler varsa, bu yıl artık net kararlar alma zamanı. Bekar yay burçları için iki bin yirmi beş yılı, ruhsal olarak güçlü bir bağ kuracakları bir aşkı getirebilir.
Ancak bu ilişki bağımsız ruhlarını sınayabilir ve uzun vadeli düşünmelerini gerektirebilir. Bu yıl aşk hayatınızdaki ana mesaj şu: Gerçek aşk, özgürlüğü ve bağımsızlığı kaybetmeden yaşanabilir. Yay burcu iki bin yirmi beş, spiritüel uyanma ve içsel farkındalık. Yay burcu için iki bin yirmi beş, ruhsal farkındalık açısından büyük bir yıl olacak. Bu yılın enerjileri sizi kendinizle baş başa kalmaya, ruhsal gelişiminize odaklanmaya ve içsel huzuru bulmaya yönlendirecek. Öne çıkacak konular: meditasyon ve bilinçaltı çalışmalarıyla zihni sakinleştirme, seyahat ederek ruhsal farkındalığı artırma, ruhsal öğretiler ve felsefi bilgilerle kendini geliştirme, daha fazla sezgisel kararlar alma ve iç sesini dinleme. Bu süreçte doğayla vakit geçirmek, yeni yerler keşfetmek, farklı kültürleri deneyimlemek size çok iyi gelecek. Olumlama önerisi. Ben içsel özgürlüğümü keşfediyorum. Bilgiyi bilgelikle birleştiriyorum. Hayatı güvenle ve bilinçli şekilde keşfediyorum. Bu olumlamaları her gün tekrar ederseniz, iki bin yirmi beşin enerjisini daha bilinçli bir şekilde yönlendirebilirsiniz. Yay burcu iki bin yirmi beş Son mesaj ve uyarılar. Özgürlüğü planlı bir şekilde kullan. Duygusal ve maddi olarak dengeyi koru. İş hayatında büyük düşün, ancak gerçekçi planlar yap. İlişkilerde net sınırlar belirleyerek sağlıklı bağlar kur. Ruhsal olarak kendini geliştirmeye zaman ayır. iki bin yirmi beş yılı yay burçları için büyük bir keşif, ruhsal uyanış ve yeni başlangıçlar yılı olacak. Sen bu değişime hazır mısın? Yorumlara yaz. Bir sonraki videoda Yay burcu için özel olumlamaları paylaşacağım. Kendi enerjinizi yükseltmek ve hayatınızı bilinçli olarak şekillendirmek istiyorsanız mutlaka takipte kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.